Hoş geldiniz. Neyse ağzımda sakız var. Yani onun ne olduğunu söyleyeceğim. Arkadaşlar haydi ben şu an şöyle yazdım. Arkadaşlar haydi hemen geçelim. Fınk. Haydi arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Geçelim. Şimdi burada Tuna.
Ne oluyor ha? Oha. Hayvan pilatesi nereden yazdın? Git spor dövme kurslarına git ya.
Tamam hocam. Hocam ben geldim, hocam ben geldim. Hocam kurt yabaniler gördüm.
E dövseydin.
Demedim ki. Arkadaşlar bu arada siz görmeden ben durduğum videoyu yeniden başlattım. Arkadaşlar gittim orada mesela Tuna yani hocam evet siz, senin dokuz yüz doksan dokuz katın adamlar vardı.
Gel buraya.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Videoyu durduruyorum.
Yo.
Hayır arkadaşlar yeniden başlattım. Hocayı dövdüler. Hoca şu an orada. Hadi arkadaşlar. Hadi. Hocam Dumbledore'dan başlayalım arkadaşlar.
Oha ya. Dört adam vardı, iki adamını dövdüm. Lan ne yapıyorsun?
Dumbledore hocam.
Tamam. Isınmayı yapmadı lan.
Ya, yapıyor hocam.
Dumbbell ısınma olmaz. Neyse neyse ilk dumbbell ısınma olur.
Ya hocam. Tamam.
İkinci ısınmamızı da göstereyim. İki, dam, iki adam dövdüm. İki adam kaldı.
Hocam görüyor, gördüğüme göre sizin orada hmm, söyle.
Oha kurşun çok acıdı lan. Kurşun sıktılar.
Hocam sana bir şey söyleyeceğim de.
Aa bıçakla. Bir şey duyuyor. Lan bir kurşun sıktılar, bir bıçak batırdılar.
Arkadaşlar sakın söylemeyin. Hocayı WhatsApp'tan paylaşmışlar. Hocam kırılını açmışlar ya. Hocam Instagram'da total gözüküyor.
Lan sen. Allah senin benim. Kovuluyorsun.
Ben neden kovuluyorum?
Kovuluyorsan.
Arkadaşlar.
Kov.
Bir şaka bekleyelim. Hadi arkadaşlar geçelim. Ben beş dakika geçelim.
Ana ana ana. Ha bu oyuncak. Oha. Gerçek. Gerçek vuruyor hakikaten.
Çıkıyorum. Beni yeniden yazdıracak mısın?
Lan oğlum. Gidip şu olanları dövmeye mi çalıştın sen?
Evet. Dövdüm de.
Kaç adam kaldı?
<laughs> Bir adam.
Tamam tamam. Ben onu halledip geliyorum.
Abi arkadaşlar kardeşim gitmiş.
Bir adam kaldığını sanıyorsun.
Hı?
Onların patronu var ya.
Hı?
Bütün iyi insanları alıyor.
Ne yapıyor?
O adam var ya, onların patronu bir sürü adam çağır.
Hı? Hı?
Onun ayvayı çalış ya da dövüş.
Reklam yapacağım, reklam.
Didi de o reklamı yapamazsın oğlum bu.
Neyse. Dido değil, Dido değil o ya. Büyük baba.
Ben en sevdiğim lan. Ay bu benim oğlum. Benim sakızım var mı?
Tamam hocam, reklam yapacağım. Reklam yapacağım, onu çok sevinsinler diye sakızını hocam.
Oğlum bak. Enerji geldi. Dövme enerjisi geldi. Ben de geliyorsun. Onun reklamını biraz daha yap.
Tamam hocam, bakın arkadaşlar Big Baba <coughs> şimdi fena geçen ve büyük şeyleri var.
Gel ya şuraya.
Çok güzel, karşıma eline görmüşsünüz. Hayır geçiyorum benim. Hocam osurdunuz galiba, kokuyor.
Allah!
Hocam dayanamıyorum. Alo hocam, siz kuru fasulye mi yiyorsunuz? Hocam? Hocam siz kuru fasulye mi yiyorsunuz? Arkanıza kaldım da.
Evet her akşam kuru fasulye.
Hocam siz de hoşça kalın, ben burada çalışayım.
Bir şey söyleyeyim. Dört tanesini yaptım.
Hocam ben de yaşasın. Ya Bertozun ya. Ters tutuyorsun hocam. Evet öyle.
Ben gider.
Telefon ver.
Oha! Adamlar benim karnımı deldi.
Hocam şimdi ben de öleceğim. Oh hocam tam şaka yaptım. Şaka yaptım. Hocam sıkıştı. Ah! Kaç. Hocam. Hocam ben deliliyorum ki bir, bir vursanıza.
Parmağımla dokunayım. Oha ya. Adamları döve döve bu kadar olmuş. Bu ne artık?
Oh. Tıkın. Tıkın. Burada arkadaşlar. Ah. Burada arkadaşlar sakın bir şey oldu sanmayın. Çünkü hocamla sakışıyoruz.
Allah! Osuruk bombası geldi galiba.
Hocam.
<laughs>
<sighs> Yeniden deliriyorum. Bu Big Bubble mavinin gücü.
Bir bol sarı, sarı tüketmem lazım.
Mam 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 mam.
Hocam abi bir bol sarı verin ya. Hayır, o enerji küpü.
Dur dur dur. Sen beni öldürmeye çalışıyorsun.
Hayır.
Ya.
Hocam sen alıyorum, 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 alıyorum.
Al.
Sana.
Ben öldürmeyeceğim ama. Onları dövmeye gideceğiz oğlum.
Tamam. Tamam hocam.
Evet, evet.
Hocam, artık gidiyorum. Aa, kolumu dokundu hocam.
Evet tamam tamam kalk. Kalk lan.
Aa, burada hocam.
<laughs>
Hocam bir şey yapmıyorum hocam.
Evet tamam. Dövmeye gidelim.
Benim sizin mi gücü ya? Hocam temizlemişsiniz.
Temizlemedik, birazdan gelir.
Kalkacağım hocam.
Milyon tane geldi oğlum. Allah!
Bay bay. Kapıyı kilitledim tamam. Ben spor yapıyorum. Hele kafa. Hele kol.
Oha!
<laughs> Hoca konuşayım arkadaşlar.
Korkmadık lan. Aman hu. Hadi de hu. Çiba bu.
Hocam yoga yap. Hocam yoga yapacağım, yoga.
Gel benimle yoksa ölür.
Arkadaşlar ağzım. Oh. Arkadaşlar spor yapalım dedim. Düştüğümüz hallere bak. Big Bubble olmasa şu an şurada ölüyorum bir yerde.
Ne? Ne olmasa?
Big Bubble.
Bu mu? Lan!
İşte arkadaşlar enerji küpüne dönüşmüş.
Şimdi senin işin.
Evet, enerji küpüne dönüşmüş.
Bakayım. Hı. Ama seninki biraz daha açık. Benimki daha koyu.
Evet arkadaşlar. Size önerim.
Bakın ikimiz de göstereyim bakın. Çıkar. Bak seninki biraz daha koyu. Açık açık açık.
İkimiz de. Hadi arkadaşlar. Oh.
Çat çat çut çat çut.
Spor kulübüme o yüzden çıktım.
Git onları da.
Hocam ben artık spor kulübünden çıktım kardeşim. Artık şu an benim kardeşim hala.
Telefoncu, telefoncu. Telefon almak istiyor.
Bye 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 bye. Görüşürüz. Bye bye.